Çocuklar, bugün çocuklar size bir şey söyleyeceğim. Bugün bizim böyle insan olmamızdan kaynaklı bazı haklarımız var. Biz büyüklerin de hakları var. Sizlerin de, küçük çocukların da hakları var. Mesela oyun oynamak, ders çalışmak, sevilmek, bunlar da sizin haklarınız. Bugün de sizin çocuk hakları gününüz. O yüzden biz de bugünü size kutlamaya geldik. Biraz da küçük hediyelerimiz var. Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Bakın bakalım beğenecek misiniz?
Aa, neler çıktı içinden?
Aa.
Dur Elif'e lütfen. Sen de. Kapatırım. Çocuklar, çocuklar.
Aa, çok güzelmiş.
Çok oluyor bile yani bu dönemde özellikle çoğaldı.
Sonra tekrar yaparız. Bir şey olmaz buralarda.
Onun için almıştık aslında.
Hele ergenlik döneminde çok iyi düşünülmüş yani.
Çok mantıklı.
Yani şimdiden başlıyor aslında.
Ergenlikte de
Tabii.
Gülümsedi
Pipap diyor. <laughs>
Aile şey sınıfın yüzü olabilir.
Gerçekten.
Artık yapacak. Sen bastı. Tamam. Hadi sallayın bakalım şimdi.
Defne.